Bak 5.
Baba.
mağlubiyetini vermedim işte sana. Anladın?
Bana.
<laughs> Ben sana geçen el dedim, ben sana verdim mi oyunu? Verdim. Şimdi artık bitti. Lo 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 lo. Lo, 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 lo. Oğlum sahayı şimdi mi suluyorsunuz anasını satayım ya? Ondan sonra koşamıyor adamlar.
Galatasaray'la Trabzonspor maçı vardı, adamlar çimleri biçememiş. Kesin sprey boyayla boyamışlar.
He ya, o nasıl bir şeydi ya?
Adamlar Shrek olarak gidecekler.
<laughs> Galatasaray beyaz forma yeşil olmuş.
Aynen.
Vur ileri. Nice nice. Osurukmen yoruldu artık, tamam.
Ben osurup beni diyorsun.
Ne yani? Salak iki salak bir arada olursa bak böyle olur işte. Hop. Kırmızı kart Gustavo Yassa. Galatasaray 12. dakikada 10 kişi kalıyor. Oo.
Ananı ben B'ye basacaktım.
Çok kötü sakatlanma olabilir.
Oğlum ne? Oğlum o top versene. Ver, annem çağırdı. Topumu istiyor da. Ver, annem çağırdı.
<laughs> Yok.
<laughs>
<laughs> Güzel güzel serbest vuruştu. 0-0 15. dakika geride kaldı. Galatasaray Demirspor karşılaşması iki salak da bıraktı. Top ortada kaldı. Hakem devam dedi. Demirspor ileri oynuyor. İleri oynuyor. Hadi. What more, what more. Ah.
Ah kafamı sikeyim. Ya ben orada. Ben şaşırdım.
Alır bunu. Pas atar. Yok. Gol mü?
No.
Ah be.
<laughs>
Göremedim topu bir anda. Allah Allah.
Benim kalecim var ya.
Korner o zaman.
Kalecim panter gibi.
Tamam. O zaman bu sefer bunu yakala.
Adam sana.
Hop. Geriye bir top. Offside. Yok ama benden gitti.
Oğlum koşsana ya.
Gitsin.
Güzel bu iş dostlar. Isınıyor takım.
Şimdi artık eski Sına değil, yeni Sına geldi.
Galatasaray 10 kişi oynadığı karşılaşmada zorlanıyor. Osturuma kurban olsun. Aynen hadi orta sahada. İlk yarı 0-0. Bir kırmızı kart. 45+1. Bakalım ikinci yarı Adana Demirspor Galatasaray karşısında ne yarak yiyecek? <laughs>
Dur CM lazım bana CM.
5, 4, 3, 2, 1.
Anasını satayım. Ay! Ananı ya oğlum.
<laughs> Kaos yaparız. Oradan şey yaparsın. Değiştirirsin takımını. Koşu yoluna bir tane daha. Oğlum var mı? Bak şimdi.
Evet.
Oo, çok güzel geri pas yaparak geldiler. Ben atmıyorum. Al sen at dedi takım arkadaşına. O da hakkını vererek bir golü yazıyor. Naynini naynini osur osur yandan Osman iki dönüm bostan. Salaklar birbirinize atın topu. Çok güzel aldı. Vurdu ve gol. Vurdu ve gol. Adeta hissetti. Adeta arasında bağ vardı iki oyuncunun. O bağlardan hissettiler ve mükemmel bir gol. Galatasaray 2-0 oldu. İlk 4 maçı babası rövanş verdi. Ondan sonra sinemalardan sonra Osuruk, Batmor.
O öbür
Son anda atlattırdım kaleciyi mesela. Görüyor musun? Bey'le atlıyor herhalde Tuna.
Beyle mi?
Aha oğlum Bey'le atlıyor büyük bir ihtimal. Mesela sağ hani yukarıya ise yukarıya, aşağı ise aşağıya. Oy adamın kafasına çarptı var ya. Haydi.
Demişler ki
Mükemmel bir gol.
Kral geri döndü.
<laughs> Mükemmel bir gol Galatasaray. Mükemmel iki direk arası
Hani
gol.
Fenerbahçe Galatasaray'a oynuyor.
Hı hı.
Bu maçta da Galatasaray Fener'i 3-0 halletti.
Olsun. Onlar grup seksi seviyorlar onu. Magassa, Tavares, Magassa. Son 10 dakika artı kaç olur bilmiyoruz. Bütün oyuncular hep değişti. Artı olmasına da gerek yok. Bitches. I fuck you, shut up, fuck you, fuck you man.
O ne? Korku korku.
<laughs> Get the fuck out. Ostrich man.
Osuruk beni.
Ostrich man'i var ya. Harbi ipe dizeceğim şimdi. Koş oğlum. Koş oğlum biraz. Geri pas ver. Vurursun.
3 tane.
3 tane klas gol. Vlahovic. Taraftarlar şşt şşt yapıyor. Arkadan <laughs> ses geliyor. Anne taraftarlar kızıyor. Sessiz olun diyor. Son artı 2 dakika. Anne taraftar at lan bunu da.
Bak tamam bak dördüncüyü.
Atmadım ya, utandım o yüzden atmadım. <laughs> Yani şimdi.
Dördüncüyü kaldırmam.
Oğlumsun hani ya. Oğlumsun ya. O yüzden dördüncüyü atmadım hani.
Evet, dört tane yemiş oldum. Dördüncüyü kaldıramam.
Kaldıramazdım. Ben de oğlumsun o yüzden atmadım. Evet. Tebrik ediyoruz. Çok iyi bir maçtı. Adana Demirspor Galatasaray karşısında 3-1 yenerek galibiyetlerine bir yenisini daha ekledi. Vlahovic.
Diğer maça gel şimdi.
<laughs>
Bu sefer de.